Arkadaşlar, ben sitelerin linklerini paylaşmıyorum çünkü bu sitelerle bir alakam yok. Sitelere de sponsor değilim arkadaşlar. Ben sadece videonun içerisinde sitelerin deneme bonusunu söylüyorum. Ardından sitelerin ismini ve güncel adresini söyleyip videoyu bitiriyorum. Siz de eğer isterseniz deneme bonusunu gidip alıyorsunuz. Benden bağımsız bir şekilde bu işlemi yapıyorsunuz. Dostlarım, bugün sizlere efsane 3 tane siteyle geliyorum. Sitelerin 3'ü de yatırım şartısı olarak deneme bonusu veriyor. Sitelerden ikisi yakın zamanda açılmış. Biri ise eski bir site olacak. Hadi şimdi hızlıdan başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 106. Birinci sitemiz 777 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinlerden gelen kazancı istediğiniz alanda istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusundan bakiyenizi 2000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 200 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden alacaksınız. Tekrardan göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de hemen hızlıdan anlatayım. Üye olunca profilinize giriyorsunuz. Oradan bonuslar ve bonus talep menüsüne girip talep ediyorsunuz. Sitenin adı Bahisfair. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz bilindik sitemiz olacak. O yüzden hızlıdan anlatacağım. Çok fazla detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Bu sitemiz 20 TL deneme bonusu veriyor. Ancak güzel yanı çevrim şartı yok. Ya da 2K yapın, 3K yapın gibi şartları yok arkadaşlar. 20 TL'yi istediğiniz gibi kullanıp minimum 200, maksimum da 250 TL yapar yapmaz çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu siteyi detaylıca anlatmayacağım. Hızlıdan bilgisini vereyim. Sitenin adı DinamoBet. Güncel adresi de 830. Hadi şimdi üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü sitenin güncel adresi de 105'miş. Üçüncü sitemiz 222 free spin ya da 111 free bet deneme bonusu veriyor. Dostlarım, hızlıdan beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Lütfen beğeni atın. Atın ki ben de her gün elimden geldiğince yeni ve daha fazla deneme bonusu veren site paylaşayım. Gördüğünüz gibi son zamanlarda sizi memnun edebilmek için 3 tane site paylaşıyorum. Siz beğendiğiniz, destek olduğunuz sürece de bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Free bet'i alırsanız sadece futbol ve basketbol maçlarında geçerliymiş. Minimum ikili kombine ve minimum 2 orandan bahis almanız lazımmış. Free spin alırsanız da free spinleri Sugar Rush slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlarmış. Free spinlerden gelen kazancı sadece slot oyunlarında kullanabiliyor musunuz? Farklı alanlara girmek yasakmış. Free spin satın alımı da serbestmiş. Free bet ya da free spin deneme bonusu ile 1000 TL yaparsanız 100 TL, 2000 TL yaparsanız da 200 TL yatırım şartısı olarak çekebiliyormuşsunuz. Bu bonusu bonus talep menüsünden alacaksınız arkadaşlar. Talepler otomatik olarak 3-5 saniyede sonuçlandırılıyor. Bonus talep menüsü zaten her zaman bildiğiniz yerde. Sitenin adı Kargabet. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.